Merhaba arkadaşlar. Üçgenler kitabımızın sınav ayarı işler testlerinin çözümlerini yapacağız sizlerle birlikte. Bu bölümde hem zorluk derecesi olarak hem soru tarzı olarak sınavda çıkmış olan, son yıllarda çıkmış olan soruların benzerlerini ve bundan sonra çıkabilecek olan soru tarzlarını sizlerle beraber görmüş olacağız, inceleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar birinci soruya baktığımızda özdeş 3 tane dik üçgen aşağıdaki gibi birleştiriliyor. Özdeş 3 tane üçgen olduğuna göre bunların şu birer açılarının eşit olduğunu görelim. Ve aynı zamanda 180 derecelik bir doğru açı oluşturduğuna göre buradaki açıların her biri 60 derecedir. O halde üçgenlerimizin her birinin 30-60-90 üçgeni olduğunu söyleyebiliriz. 30-60-90 üçgeninde uzunlukları incelediğimizde şu kenarın uzunluğuna A dersem şu kenarın uzunluğu 2A olur. Hipotenüsün uzunluğu. Aynı zamanda burada da 2A birimlik bir uzunluk ve bu kenarın uzunluğuna da A kök 3 birim gelecektir. Peki BC uzunluğu 18 demiş bize. BC'nin uzunluğu 18 olduğuna göre yani 3A uzunluğu 18 ise A eşittir 6 santimetre olur. Bizden A ve C noktaları arasındaki uzaklık istenmiş. Şimdi arkadaşlar A ve C noktalarını birleştirdiğimizde bir Pisagor bağıntısı kullanacağız. Ve şöyle hemen bakalım, A ve C noktaları arasındaki uzaklık şu kenarın uzunluğu 18 birim idi. Bu kenarın uzunluğuna 6 kök 3 birim gelmiş olur. AC uzunluğu ister 30-60-90 üçgeninden ister Pisagor'dan yapabiliriz. AC'nin uzunluğu eşittir 12 kök 3 santimetre elde ederiz. İkinci soruya baktığımızda Yusuf E noktasındaki evinden x eksi 320 metre uzaklıkta bulunan K noktasındaki kütüphaneye, oradan da x artı 280 metre uzaklıkta bulunan O noktasındaki okuluna gidiyor. Daha sonra x artı 880 metre uzaklıktaki evine dönüyor. Şimdi arkadaşlar burada üçgenimizi şuraya taşıyalım. Dik üçgenimiz. EK'nın uzunluğu yani evden K noktasına kadar x eksi 320 metre imiş. Sonra kütüphaneden okula x artı 280 metre ve okuldan da eve x artı 880 metre. Şimdi x değeri kaçtır? Arkadaşlar bu tip sorularda Pisagor kullanmayacağız. Büyük sayılar olduğu için. ÖSYM de bu tip böyle özel üçgenleri sorunun içine gizlemeyi çok sever. Şimdi arkadaşlar bu soru tarzlarında şunu görmemiz lazım. Eğer bir dik üçgende ardışık artışlar varsa şöyle bir kuraldan bahsedelim. Mesela bir kenarın uzunluğu ile diğer kenarın uzunluğu arasında aynı miktar fark varsa üç kenar arasında bu daima 3, 4, 5'in katıdır. Yani bu kenarın uzunluğu 3'ün, 4'ün ve 5'in katı olur. Ardışık olduğunda kenarlar. Şimdi x eksi 320 ile x artı 280 arasında dikkat ederseniz 600 fark var. Buradan buraya 600 artış var. Aynı şekilde buradan buraya da 600 artış var. Yani 3, 4, 5'in 600 katı diyebiliriz. O halde şöyle diyelim, hatta bu üçgenimizin bir kenarının uzunluğu 3 çarpı 600, diğer kenarın uzunluğu 4 çarpı 600 ve hipotenüsün uzunluğu da 5 çarpı 600 metre olacaktır. Bizden x değeri sorulmuş. Yani x eksi 320, bunların herhangi birini eşitlememiz yeterli. Eşittir 1800 olur. X 320'yi diğer tarafa attığımızda x değeri 2120 metre olarak elde edilecektir. Üçüncü soruya baktığımızda burada bir özel üçgenimiz var. 15, 20, 25 üçgenimiz var. Ve Öklit bağıntısından hemen şunların yükseklik değerini ve ayırdığı parçaları bulalım. Şu uzunluğa h dediğimizde 15 ile 20'nin çarpımı h çarpı 25. Buradan gerekli sadeleştirmeleri yaparsak h eşittir 12 bulduk. Şimdi arkadaşlar burasının uzunluğu 12. Yine özel üçgenlerimizden 9, 12, 15 üçgeninden BH uzunluğu 16, 9 ve HC uzunluğu 16 cm olarak bulunur. Denmiş ki şekil 1'de verilen ABC'deki üçgeni AH boyunca kesilerek elde edilen parçalar şekil 2'deki gibi birleştiriliyor. Şimdi arkadaşlar gördüğümüz gibi 12, 16, 20 üçgeni buraya gelmiş. 12 birim şu kısa kenar, uzun kenar 16 birim. Diğer üçgenin de kısa kenarı 9 birim. Burası 12 birim olarak yerleştirilmiş. Bize x değeri soruluyor. X değerini bulmak için L noktasına şöyle bir dikme çizersem burada bir dikdörtgen oluştuğunu görelim. Şu kenarın uzunluğu 12 birim. Buraya dolayısıyla 4 birim kalır. 9'dan dolayı burası da 9 santimetre. O halde şuradaki dik üçgenimizde bir Pisagor bağıntısı kullanırsam 4 var, 9 var ve x var. Burada x kare eşittir 4'ün karesi artı 9'un karesi. 81 16 daha 97 yapar. X uzunluğu kök 97 santimetre olarak bulunmuş olur. Dördüncü sorumuzda yukarıda verilen kilim deseni ABC eşkenar üçgeni ve bu üçgenin ağırlık merkezinde kesişen kenarları ABC üçgenin kenarları paralel olarak yerleştirilen özdeş eşkenar üçgenleri ile oluşturulmuş. Şimdi arkadaşlar özdeş eşkenar üçgenleri görüyoruz ve bunların hepsi ağırlık merkezinde kesişmişler. O halde büyük eşkenar ABC eşkenar üçgenimizin bir kenarının uzunluğunu şu şekilde A, A, A diye parçalarsak 3A, şunların her birinin uzunluklarının A olduğunu söyleyebilirim. O halde şu kenarların uzunlukları yine A birim. Bütün açılarımız 60 derece olduğunu görelim burada. Şekil karışmasın diye yazmıyorum. Şu açıların hepsi paralellerden dolayı 60 derecedir. O halde bir eşkenar üçgenimizin bir kenarın uzunluğu 3A ise diğerleri de 3A birim olacak. Şunların her birinin değeri 3A ve aynı şekilde şuradaki uzunlukları da 2A birim kalacaktır. Bunların uzunlukları da 2A diyoruz. Peki sorunun son kısmını okuduğumuzda yeşil boyalı desenlerin çevreleri toplamı 45 birim olduğuna göre Yeşil boyalı bölgelerin desenleri, yani şu desenlerin çevrelerine baktığımızda bir tanesinin çevresi 4A, 4 ve 8 12A. Yani 12A'nın değeri 45 birim verilmiş. Kırmızı boyalı desenlerin çevreleri toplamı sorulmuş. O halde bir tanesini topladığımızda 3A, 2 daha 5, 1 daha 6, 2 daha 8. 3 tanesi olduğu için 24A yapar. Dolayısıyla 2 katı olduğundan dolayı 45'in 2 katı 90 birim elde etmiş oluruz. Beşinci soruya baktığımızda arkadaşlar, şekil 1'de verilen ABC dik üçgeni C köşesinden D doğrusu boyunca katlandığında şekil 2'deki görünüm elde ediliyor. Şekil 2'de AD ile BC üssü birbirine dik. Burada dik açımızı görüyoruz. AH uzunluğu 15 cm. HD uzunluğu şu aradaki küçük parçanın uzunluğu 2 cm imiş. Buna göre BH uzunluğu. Şimdi arkadaşlar katlama sorularının temel mantığında bildiğimiz gibi açıortay oluşması var. Yani katladığımızda şöyle bir C noktası C üssü noktasına geldi. Dolayısıyla şuradaki açıların birbirine eşit olduğunu biliyoruz. Ve şurasında 90 derece olduğu verilmiş. O halde burada açılardan şöyle bir incelersek şunu görmüş olacağız. Şu açının ölçüsünü A dediğimizde burası A. Burada bir 90 derece var. Şu arada kalan açımızın ölçüsü, onu farklı renkle şöyle gösterelim tekrar. Şu açımızın ölçüsünün 90 eksi A olduğunu biliyoruz. Peki şuradaki açıyı da aldığımızda şöyle bakın, dikkat ederseniz kırmızıyla aldığım açının ölçüsü yine 90 eksi A olacaktır. Şu alttaki A'yı saymadığımız için o halde burada bir ikizkenar üçgen göreceğiz. Bakın yani şu şekilde bunu aktardığımda şu açının ölçüsü 90 eksi A, şu açının ölçüsü yine 90 eksi A. O halde bu bir ikizkenar üçgen ve AD kenarının uzunluğu 17 ise AB kenarının uzunluğu da 17 santimetre. Zaten özel üçgenimizi görelim. 17, 15'ten dolayı x uzunluğu 8 santimetre olarak elde edilecektir. Altıncı soruda bir dik üçgen verilmiş. Bir döndürme sorusu ama arkadaşlar döndürme sorularında dikkat etmemiz gereken bir husus var. Döndürme sorularında şekil komple mi döndürülüyor yoksa bir kenar mı döndürülüyor? Burası bizim için önemli. Buraya dikkat edersek dik üçgenin AC kenarı sabit kalacak şekilde AB kenarı A noktası etrafında döndürülüyor. Yani sadece AB kenarı bir dönme uygulanmış ve o halde bu ilk hali şöyleyken A köşesinden AB kenarı bu şekilde çizilmiş. İlk durumda böyleyken döndürülünce buraya gelmiş. O halde AB'nin uzunluğu ile AB üssünün uzunluğu birbirine eşit olmalı. Yani burası 6 ise burası da 6 birim. Bu bir ikizkenar üçgen olduğu için ikizkenar üçgende bir dik çizersem A noktasından Burayı iki eşit parçaya bölecek. Şuranın uzunluğu ve şuranın uzunluğu birbirine eşit olacak. Bir Öklit bağıntısı kullanalım arkadaşlar. Üstteki şekilde daha iyi görürüz. Şöyle buraya aktarıyorum. Şurasının uzunluğu A. Gördüğümüz gibi sağ tarafta kalan parça da A artı 1. Öklit bağıntısından 6'nın karesi A çarpı 2A artı 1. 6'nın karesi eşittir A çarpı 2A artı 1. Yani 6'nın karesi 36. Bunu sağlayan değerleri hemen rahatlıkla görebilirsiniz. A yerine 4, 2 artı 1 yerine 9 gelecektir 36'nın çarpanlarından. Yani biz burada A'nın değerini 4 bulmuş olduk. Bizden A noktasının D doğrusuna uzaklığı soruluyor. Yani şuradaki H uzaklığı soruluyor. O halde burada bir Pisagor bağıntısı uyguladığımızda veya Öklit bağıntısından da gelir. 6'nın karesi eşittir H kare artı 4'ün karesi. Buradan Pisagor yaptığımızda H uzunluğu 2 kök 5 santimetre elde etmiş oluruz. 7. soruya baktığımızda yine özel üçgenlerle alakalı bir soru. Demiş ki bir kitaplık rafındaki özdeş iki kitabın görüntüsü verilmiştir. Özdeş iki kitabımız var ve gördüğümüz gibi kitapların yükseklikleri 25 santimetre. O halde özdeş olduğu için C ile B üssü arasındaki uzaklık yine 25 demektir. Şurası 25 santimetre. Burada bir 15 olduğuna göre şuradaki kenarımızın uzunluğu 20 santimetre. Kitabımızın boyu veya rafımızın boyu 25 olduğu için üstte kalan parçanın, şu parçanın uzunluğu da 5 santimetre. Soruyu okuduğumuzda zaten bizden istenen bu. Kitaplardan birinin B ucu 15 santimetre sağa kaydığında bakın gördüğümüz gibi sağa kaymış. C ucu kaç santimetre aşağı doğru kaymıştır? Gördüğümüz gibi C ucu da 5 santimetre aşağı kaymış olur. 8. soruya baktığımızda Ceyda şekil 1'de verilen ABC üçgeni şeklindeki kartonun alanı hesaplamak istiyor. Önce B ve C noktaları çakışacak şekilde AH boyunca katlayıp daha sonra T şeklindeki cetvel üzerinde şekil 2'deki gibi yerleştiriyor. Cetvel üzerindeki uzunluklar santimetre cinsinden verildiğine göre kartonun alanı soruluyor. Katlanmadan önceki alanı. Burada arkadaşlar şuraya dikkat edersek cetvelin bir kenarının uzunluğu, daha doğrusu cetvelin üzerine konan üçgenimizin bir kenarının uzunluğu 25 santimetre. Diğer kenarının uzunluğu 50 santimetre. Şu kenarın uzunluğu 50 santimetre. O halde katlanmamış halini ele alacak olursak şurasının uzunluğu 25, burası yine 25 katlanınca çakıştığı için. Yükseklik oluyor şurası da 50 santimetre. Bizden kartonun alanı isteniyor zaten. Alan ABC eşittir. Tabanı 50, yüksekliği 50 bölü 2. Dolayısıyla bizden istenen alanın değeri 1250 santimetre kare olarak bulunur.
Bir diğer sorumuz arkadaşlar 9. soruda A noktasında bulunan kaplumbağa 1.8 metre bölü saniye hızla kuzeye doğru, tavşan ise 8 metre bölü saniye hızla doğuya doğru gitmektedir. 5 saniye sonra denmiş. Dolayısıyla kaplumbağa 5 saniyede ne kadar yol alacaktır arkadaşlar? Kaplumbağa 1 saniyede 1.8 metre gidiyorsa 5 çarpı 1,8 yani 9 metre yol alır. Tavşan ise 5 çarpı 8 metre bölü saniye hızla gidiyor bu. Dolayısıyla bu da 40 metre yol alacaktır. O halde buradaki yolumuz 40 metre, buradaki yolumuz da 9 metre. 5 saniye sonra kaplumbağa ile tavşan arasındaki mesafeyi soruyor bize. Dolayısıyla şu aradaki en kısa mesafe soruluyor. Burada bir özel üçgenimiz vardı. Bunu hepimiz hatırlarız. 9, 40, 41 üçgeni. Dolayısıyla aradaki uzaklık 41 metre olarak bulunur. 10. sorumuz bir katlama sorusu. ABCD dörtgeni biçimindeki kağıt BD boyunca katlandığında A noktası BC üzerine gelmektedir. Şimdi arkadaşlar bu kağıdı katladığımızda A noktası BC üzerine geliyorsa o zaman şöyle bir katlama yapıyoruz demektir. Yani A noktası buraya gelmiş A üssü. O halde katlamadan dolayı burada bir açıortay oluştuğunu biliyoruz. Aynı şekilde burada açıortay. Burasının uzunluğu 7 ve A üssü D'nin uzunluğu 6 santimetre. Burada dikkat edersek 6 da burada verilmiş. Yani A üssü DC üçgeninin birer kenarı 6 ve 6, iki kenarı ve 60 derecelik bir açı var. 60 derece olduğu için burası da 60 60, yani bir eşkenar üçgen görüyoruz. Şu kenarın uzunluğu da 6 santimetre. ABCD kağıdının çevresi sorulmuş bize. O halde şu kenarın toplam uzunluğu 13 santimetre. Burası 7 daha 20, 6 daha 26, 6 daha 32 santimetre bizden istenen cevap bulunmuş olur. 11. soruya baktığımızda yukarıda verilen KLM, DF ve ABC üçgenleri ağırlık merkezleri çakışacak ve kenarlar birbirine paralel olacak şekilde yerleştirilmiştir. Şimdi arkadaşlar bu üçgenlerin o zaman benzer üçgenler olduğunu biliyoruz. Şunların hepsi birbirine paralel ise bu kenarlar, diğer kenarlar birbirine paralel. O halde açıların eşitliğinden dolayı bu üçgenlerin benzer olduğunu biliyoruz. KM, DF ve AC uzunluklarının oranı 1, kök 5 ve kök 10 verilmiş. Yani o halde şuranın uzunluğuna 1 birim dersek, buranın uzunluğuna kök 5 birim, buranın uzunluğuna kök 10 birim. Tabi direkt değer vermeden bunları A cinsinden, X cinsinden de yazılabilir. Çok önemli değil. Oran kullanacağımız için benzerlik oranına baktığımızda KLM üçgeni ile DEF üçgeni arasındaki benzerlik oranı 1 bölü kök 5. O halde alanlar oranı K'nın karesi yani 1 bölü 5 demektir.
Benzer şekilde ikinci benzerliği de şurada kullanalım. Yine KLM üçgeni ile ABC üçgeni arasındaki benzerlik. Bunların benzerlik oranı da 1 bölü kök 10. Yani alanlar oranı bu da 1 bölü 10 demektir. O halde arkadaşlar şunu söyleyebilirim. Bu üçgenlerin alanları arasındaki oran küçük üçgenle yani KLM ile DF arasında 1 bölü 5 oran olduğu için şunu alanına S dersem pembe boyalı bölgenin alanına 4S gelecektir. Aynı şekilde en dıştaki mavi boyalı bölgede de oran 1 bölü 10 olduğu için ortada 5S, geriye de 5S'lik bir alan mavi bölgeye kalacaktır. Bizden zaten soruda yeşil, kırmızı ve mavi boyalı alanlar hangi sayılarla orantılıdır demiş. Sırayla 1, 4, 5 sayıları ile orantılı olduğunu söyleriz. 12. soruya baktığımızda biraz böyle yorum gerektiren çok güzel bir soru arkadaşlar. Denmiş ki 6 ve 10 santimetre uzunluğunda iki kırmızı çubuk ile uzunlukları santimetre cinsinden 1'den x'e kadar tam sayı olan yeşil çubuklar verilmiş. Kaç tane olduğunu bilmiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 diye gidiyor x'e kadar ve tam sayı onlar bu uzunluklar yeşiller. Ahmet kırmızı çubukların ikisi ile ve yeşil çubuklardan bir tanesini kullanarak 4 farklı üçgen oluşturabiliyor. O halde arkadaşlar önce kırmızı çubukların ikisini de kullanarak yani bir kenarı 6, bir kenarı 10 santimetre olan bir üçgenin üçüncü kenarının hangi aralıkta değerler alabileceğini bir görelim. Üçgen eşitsizliğinden dolayı bu kenarın uzunluğu, A kenarı 4'ten büyük, 16'dan küçük değerler alacaktır. O halde elimizdeki yeşil çubukları kullanarak oluşturacağımız için şimdi buraya 1 santimetre gelmez. 1 santimetrelik çubuk kullanamayız. 2, 3, 4 aynı şekilde bunları kullanamayız. 5'ten itibaren kullanabiliriz. A yerine 5 gelebilir. 6 gelebilir. Normalde 16'ya kadar değerler alır. Ancak bize 4 tane üçgen oluşturabiliyor denmiş. Yani daha fazla yok. O zaman 8'e kadar gelecektir. Yani elimizdeki çubukların en fazlası 8 olması lazım. Demek ki x'in değeri 8 santimetreymiş. En büyük çubuk 8 santimetre. Çünkü 9, 10, 11 santimetrelik çubuklar olsa üçgen sayısı artacak. X'in değeri 8. En büyük yeşil çubuğumuzun uzunluğu. Devam ediyor. Ahmet 10 santimetre uzunluktaki çubuğu tam ortadan kırarak bir parçasını atıyor. Şimdi arkadaşlar 10 santimetrelik çubuğu kırdık ve bir parçasını attık. Yani elimizde 5 santimetrelik çubuk kaldı. O halde bir kenarı yine 6, bir kenarı 5 santimetre olan çubuğu kullanacağız. Ve daha sonra kırmızı iki çubuk ile yani elimizde kalan 6 santimetre ve 5 santimetrelik iki çubuk ile Bir yeşil çubuk kullanarak üçgenler oluşturmak istiyor. Kaç tane üçgen oluşturabilir? O halde 6 ile 5 iken şu kenarın uzunluğuna K dediğimizde burası da bildiğimiz gibi üçgen açısından 1 ile 11 arasında değerler alabilir. Demek ki elimizdeki çubukları kullanarak 1 ve 11 arasındaki değerleri kullanarak tabii üçgen oluşturacağız. Şimdi yine 1 santimetrelik çubuğu kullanamayız. 2 santimetre kullanabiliriz. Demek ki 2 santimetrelik çubuk gelebilir. 3 santimetrelik gelebilir. Yeşil çubuklardan bahsediyorum. 4 gelebilir. 5, 6, 7 ve 8. Elimizdeki en büyük çubuk 8'di zaten. Bakın normalde 11'e kadar değer alır. Ancak elimizdeki çubuklar 8'e kadar olduğu için demek ki 7 tane bizden istenen şartlarda üçgen oluşturulabilir. 13. soruda birim kareli zeminde bir AB doğru parçası verilmiştir. AB doğru parçası dikkat edersem uzunluğu 5 birim arkadaşlar. AB doğru parçası A noktası etrafında saat yönünde alfa derece kadar döndürüldüğünde, bakın döndürme sorularında arkadaşlar bir yöne dikkat edeceğiz. Hangi yönde döndürüldü? Bir de hangi nokta etrafında döndüğüne dikkat edeceğiz. A noktası etrafında saat yönünde alfa derece kadar döndürülmüş. O zaman alfa derece döndürüldüğünde B noktası K'ya geliyormuş. Şurasına gelmiş B. Dikkat ederseniz bu çubuğun uzunluğu yine 5 olur. 3, 4, 5 üçgeninden. Yani şöyle bir şey görebiliriz. Şu kenarın uzunluğu 3 birim. Şurası 4 birim olduğu için AK'nın uzunluğu yine 5 birim. Alfa derece kadar döndürülmüştü. Şu açıya alfa diyorum. O halde şuradaki açının ölçüsüne de 90 eksi alfa derece kalacaktır. Peki devam edelim soruya. Buna göre AB doğru parçası bu sefer B noktası etrafında, yani yeni bir döndürme işlemi yapacağız. B noktası etrafında saatin tersi yönüne 90 eksi alfa kadar. Yani B noktası etrafında 90 eksi alfa kadar döndürüldüğünde A noktası nereye gelir? Burada arkadaşlar şu bizim için önemli olan alfanın karşısı 3, 90 eksi alfanın karşısı 4 ise o zaman B noktası etrafında 90 eksi alfa derecelik bir dönme uyguladığımızda burasının uzunluğu yine 4 olmalı. Burasının uzunluğu 3 olmalı. Yani şöyle bir doğru parçası çiziyorum. Şu üçgenimizi ele alırsak burasının uzunluğu yine bakın 4'ün karşısındaki açımızın ölçüsü 90 eksi alfa derece zaten dönmüş oldu. O halde B noktası pardon çubuğun A ucu P noktasına gelecektir diyoruz. Bir nevi eşlik sorusu gibi düşünebiliriz aslında arkadaşlar.
14. sorumuz. Burada aslında bir hikaye anlatmış. Alaska'da bir altın madeninde kum ve çakıldan altını ayrıştırmak için bir platform yapılmıştır. Bizim için önemli olan şurası 24 metre uzunluğundaki platform. Platformun uzunluğu 24 metre imiş. 24 metre ve buradaki açımızın ölçüsü de 15 derece. Şimdi A noktasındaki desteğin uzunluğu soruluyor bize. Burada farklı destekler yerleşmiş ama bizim için önemli olan şu. Şuradaki üçgenin yüksekliği, yani aslında bir 15 75 90 üçgeni sormuş. Burada bir hatırlatma yapacağım hemen. Arkadaşlar 15 75 90 üçgeninde açılarımızdan biri 15, biri 75 dereceyken yüksekliğin uzunluğu hipotenüsün 4'te 1'iydi. Bunu hatırlayalım. Yani buranın uzunluğunu h dediğimizde hipotenüsün uzunluğu 4h. Zaten bize verilen bu bakın. 4h'ın değeri 24 verilmiş ve yükseklik soruluyor. Şuradaki dikmenin uzunluğu, desteğin uzunluğu soruluyor. O halde h uzunluğu 4'te 1'i yani 6 metre olarak bulunmuş olur. 15. sorumuz. Aslında arkadaşlar çok basit bir soru. Sadece hani öğrenciler görünce ya acaba zor mu, ne yapacağız gibi düşünebilecekleri bir soru. Ama işe girdiğimizde çok basit olduğunu görelim. ABC eşkenar üçgen verilmiş. Eşkenar üçgenin bildiğimiz gibi açılarının ölçüsü 60 derece ve bir kenarının uzunluğu 16 ise burada da bir 16 ve 16 santimetrelik bir doğru parçası var. ABC üçgeni BN boyunca kesilip elde edilen parçalar aşağıdaki gibi birleştiriliyor. Şimdi arkadaşlar burada kesme ve birleştirme sorularında şuna bakmamız lazım. Hangi kenar nereye geliyor, hangi açı nereye geliyor? Burada gördüğümüz gibi A açısındaki 60 derecelik açı buraya gelir. Şu 16 santimetrelik uzunluk buraya geldi. Ve AN'nin uzunluğu burası 10. Çok önemli değil bizim için orası. Aynı şekilde diğer üçgenin de yine 60 derecelik açısı buraya geldi. AB üssü uzunluğu 16 santimetre idi. Yine diğer kısımlar, şuradaki uzunluklar çok önemli değil. Bizden istenen zaten BB üssü uzunluğu. Yani burada bir 120 30 30 üçgen olduğunu görelim. Şurada arkadaşlar bir açısı 120 derece, bir kenar 16 16. Dolayısıyla bizden istenen uzunluk 16 kök 3 santimetre olarak bulunur. 16. sorumuzda ise arkadaşlar bir çizim sorusu. AB dik BC olan bir dik üçgen çiziniz. Şimdi bir dik üçgenimiz varmış ve A, B, B'ye, C'ye dik, yani dik olan köşeye B noktası ismini veriyorum. Burada isimlendirmeler çok önemli arkadaşlar. Bunlara dikkat etmemiz gerekir. Hangi köşeye hangi ismi vereceğiz? A, B, C dik üçgenimiz. BC kenarının orta noktasını D olarak isimlendiriniz. Orta noktamız varmış ve bu noktaya D diyoruz. A ile D noktalarını birleştiriniz. Bunu da şöyle birleştirelim.
Yukarıdaki verilere uygun bir çizim yapıldığında AD 4 kök 3, yani arkadaşlar şu kenarın uzunluğu 4 kök 3 ve AC uzunluğu 9 olduğuna göre AB'nin uzunluğu sorulmuş bize. Şimdi şuradaki uzunlukları da Y, Y diyelim. İki tane Pisagor kullanacağız aslında. Yani arkadaşlar ABD üçgeninde Pisagor yazarsam Pisagor bağıntısından x kare artı y kare eşittir 4 kök 3'ün karesi 48. Aynı şekilde büyük üçgende yani ABC üçgeninde Pisagor yazarsam buradaki Pisagor bağıntısından da x kare artı 2y'nin karesi gördüğümüz gibi 4y kare yapar. Eşittir 81. Taraf tarafa çıkardığımızda yani üstteki denklemi eksi 1 ile çarpıyorum. Aslında burayı eksi 1 ile çarptığımızda buradan 3 tane y kare eşittir 33 kalmış olur çıkarttığımızda. Yani y kare eşittir 11. Dursun. Bizden istenen AB yani x uzunluğu. O halde şu denklemde yerine yazacak olursak bulduğumuz 11 değerini x kare artı y kare yerine zaten 11 eşittir 48. At diğer tarafa 11'i, x kare eşittir 37 ve x değeri kök 37 santimetre olarak bulmuş oluruz değerli arkadaşlar.